Olumlu, ılımlı, sevecen, iyi insanları destekliyorum. Bir de Türkiye'de istikrar istiyorum. Yoksa mesela Kılıçdaroğlu da çok efendi bir insan. E, C H P'yi güzelce şöyle bir gözden geçirseler, yeniden değiştirseler, C H P dindar, modern dindar, aklı başında, e, sevgiyi yaşayan, zıtlaşmayan, tarihini de eleştirebilen, mesela yanlış şunlar şunlar yanlıştı diyebilen, biz yepyeni bir C H P'yiz diyen
Evet, tabii.
Evet.
Evet.
bir görüş. Yani mesela biz eski C H P ayrı, yeni C H P ayrı, biz bambaşkayız.
Evet.
Değil mi? Halkın hepsini kucaklıyoruz. Durup durup eski solcuları çıkarıyor. Ya kardeşim adamlar onların suratına baktığımız zaten eli ayağı boşalıyor insanların. Bazıları için söylüyorum. Yani çok itici tipler. Rahatsız oluyor insanlar. Zaten üslup da berbat.
Evet, tabii.
Yani sevgisiz ve nefret üslubu içerisindeler. Ya çekin onları, gerek yok. Mesela genç C H P'li modern genç kızları, delikanlıları çıkarın. Değil mi? Güzel mesajlar versinler. Allah'tan bahsedin, dinden bahsedin. Yani sol niye bu konuda böyle bir mesafeli olsun? Değil mi? Mukaddesatımıza sahip çıkın. Said Nursi'ye sahip çıkın, Bahattin Nakşibendi'ye, Abdülkadir Geylani'ye hepsine sahip çıkın. Süleyman Hilmi Tunahan'a sahip çıkın. Halk sizi başında tac eder. Ya C H P, ben köylere giderdim mesela. Dedemlerin köyüne gittiğimde. C H P'li olurdu köylerin çoğu. Hep hacı, hep sakal, hep dindar. Benim dedem de C H P'liydi. Babam da C H P'liydi. Dedem bayağı dindardı. Beş vakit namazını kılardı. Babam da öyle. Mesela Said dedem vardı. O da C H P'liydi. Atatürk'e hayrandı. Hacıydı. Çok dindardı. C H P bu insanlara hizmet etsin. Yani gidiyorlar üç beş tane komünist, komünist eskisi, böyle nefret söylemlerini bol bol ifade eden adama. Ya halk gördün mü? Korkuyor onlara, tedirgin oluyor. Milletin burnuna burnuna onları sokmanın alemi ne ya? Bir de iyice bayatlamış tipler bazıları.
Evet.
Yani bayatın bayatı yani artık. Yapmayın, etmeyin ya. Ee, Deniz Baykal maşallah o konuda bir görüş beyan etmiş herhalde son günlerde.
Evet. Evet hocam.
Evet.
Zannediyorum buna benzer bir şey kastediyor. Ee, Kılıçdaroğlu çok şefkatli, nezih biri. Enerjik de maşallah.
Evet.
Değil mi yani?
Maşallah, evet. Evet.
Başkası olsa ya bilmiyorum yani yaşına göre yine genç sayılır tabii de. Yaşına göre çok enerjik, çok canlı maşallah. Yani böyle halkın seveceği, korkmayacağı bir C H P oluşması lazım.
Evet.
Yani eskiyle bağını koparmış bir C H P olsun.
Atatürk'ü tam anlamıyla benimsemiş ve Atatürkçü ruhu tam ortaya koyan bir C H P. Nasıl? Tam dindar C H P. Atatürk'ün dindarlığı. Atatürk'ün dindarlığını bütün C H P gençliğine yayalım.
Tabii evet.
E tamam o zaman AK Parti zaten seve seve sizi iktidara taşır. Onlar da sizi desteklerler. AK Parti'nin çekindiği dindar halka zarar gelir diye çekiniyorlar. Tayyip Hocam'ın böyle canlara çırpınmasının nedeni o.
Evet.
Makamım, mevkim gidecek, param gidecek, şöhretim gidecek derdinden değil o. Benim gördüğüm. Mukaddesata zarar gelecek. Müslümanlara verdiğim sözü tutamayacağım. Ezilecekler, canları yanacak. Vicdan azabı çekecekler, huzursuz olacaklar. Ben ondan çekiniyorum mantığında konuşuyor.
Evet.
Ve o yüz kere söyledi, ben dedi makam mevki meraklısı değilim. Hakikaten ne yapsın ya makam mevki? Çünkü makam mevkide küfrediyorlar, hakaret ediyorlar. Başka bir şey gördüğü yok ki.
Tabii evet.
Canı yanıyor, sabahlara kadar uyuyamıyor. Çok stresli yaşıyor. Allah için yapıyor. Ben şahslar için diyorum yani, öbür şeyler demiyorum yani. C H P bizim bütün milletimizin beğeneceği Anadolu ruhunu tam alsın. Anadolu ruhuna zıt, Anadolu ruhunun korkacağı, tedirgin olacağı her şeyi kenara bıraksın. Yüzde yetmişlik iktidara getirelim.
Tabii evet.
AK Parti de destekler onları. Kimsenin bir iktidar merakı yok kardeş. Mukaddesata zarar gelecek diye millet rahatsız. Başka bir şey yok. Dine zarar gelecek diye bundan korkuyor millet. Başka bir şey yok.
Evet.
C H P bunu anlasın artık. Dine zarar gelmeyeceği, dinin ihya edileceği, İslam'ın ihya edileceği, bağnazlığın ortadan kaldırılacağı ama ezip dağıtmadan, kırmadan.
Evet.
Bunu C H P verirse insanlara bu imajı bitti. Evet, dinliyorum.
Hocam Hürriyet ve Milliyet yazarları da sürekli C H P'yi eleştiriyorlar. Son günlerde dindarlara daha çok yaklaştılar diye. Bir de hep liderinin değişmesi yönünde ima eden yazılar yazıyorlar.
Heh. Ya kardeşim, C H P biraz daha dinden uzaklaşmış olsa sıfıra gider.
Tabii evet.
Dine yaklaştığı için bu kadar oyu aldı.
Evet. Tabii evet.
Ya halk korkuyor dinden, dinden, dine karşı olduğunu anladığı kim olursa olsun. Halkın kanı iliği çekilir ya. Adam dese ki Türkiye'yi Paris gibi yapacağım. Aman kardeşim sana kalsın der millet. Sen dine ne yapacaksın onu anlat derler.
Evet. Sırf ekonomiyle falan olduğunu zannediyorlar.
Yok kardeşim, öyle bir şey yok. Adam ne yapsın ekonomiyi falan.
Evet.
Millet bir tabak yemekten yaşar. Bir ekmek biraz peynirden yaşar. Dinine, mukaddesatına dokunmayacaksın. Dokunmayacaksın ayrı, ihya edeceksin bir de. Tayyip Hoca mesela Yaman bak çıktı, Risale-i Nur'u bastırdı devlet eliyle.
Evet.
Nur talebelerini topladı beraber yemek yedi. Millet bunu arıyor kardeşim.
Tapeler tepeler çıktı. Bütün millet hiç kale dahi almadı.
Evet hocam.
Gerçek olduğuna inanan çok fazla insan vardır. Ama hayır yönünü esas aldılar. O öyle olsa bile böyle olsun dediler. Bir de istikrar arıyor tabii insan. Kargaşa aramaz.
Evet.
Yani huzur, sükunet, rahatlık. Büyük Türkiye hedefi. Mesela C H P desin biz İttihat İslam istiyoruz desin. Hedefsiz bir partiyi ne yapalım ya?
Tabii.
Hedefi olmayan, büyük hedef olmayan parti biz ne yapalım? Mesela Kılıçdaroğlu'nu da eğer harcarsalar C H P'ye kimsenin güveni kalmaz.
Tabii. Evet.
Olmadı şunu getir, olmadı bunu getir. Ya kardeşim sistemi düzelt. Baştaki insanı sürekli değiştirme. Kılıçdaroğlu'ndan sen nefes aldırmazsan e, güvenilir bir parti görünümü vermemiş oluyor o zaman. Bak AK Parti nasıl liderine sadık.
Evet.
Gerçi bu son olaylarda biraz yalnız bıraktılar. Ki o da onların ayıbı. E, kim yaptıysa. Ömür boyu ayıpları, ahirette de ayıpları olacak. Allah alem, Allah affetmezse. C H P'nin başına kim gelirse gelsin kardeşim eğer bu zihniyette olursa yani. Kardeşim biz diyecekler Atatürk'ün görüşündeyiz. Atatürk İttihat İslam istiyordu. Biz de istiyoruz. Atatürk Türk İslam Birliği'ni istiyordu. Biz istiyoruz. Atatürk dindardı. Kur'an'ı Anadolu'da dağıtıyordu. Biz de Kuran dağıttıracağız.
Evet.
Atatürk modern dindarlığı anlatırken, bağnazları eğitirken şefkatle yaklaştı. Biz de bunu yapacağız. Olay bu.
Tabii çok iyi olur.
Kimi getirsen getir. Mesela bir genç C H P'liyi de alıp getirebilirsin. Ama Sayın Kılıçdaroğlu efendi bir insan, seyit bir insan.
Maşallah evet.
Yani ben mesela çok rahatsız olurum şimdi onu görevden alırlarsa. Güvenim azalır benim C H P'ye. Ya kardeşim ikide bir lider değişikliği. Bu nasıl bir şey ya? Olur mu böyle şey? Nasıl kendilerine güvenecekler o zaman?